Arkadaşlar ben lps cici miniş kanalından Azra. Bugün sizlere Arkadyum. Bir dakika. Bir dakika anne, Arkadyum yazısını bir gösterebilir miyim?
Göster.
Ya anne dur, bir yolda duralım, bir yerde durmamız lazım.
Burada duralım, araba geliyor.
Aynen.
Evet, buradan yap şimdi.
Geçsin. Burada. Bakın Arkadyum. Arkadyum'dayız. Burada Türk bayrağı var. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam, bir dakika. Ha. Ha, bu da olmadı. Ha. Bu görüntüleme iyi. Bugün size Arkadyum'dayız. Evet. Orada borular var. Aslında arkadaşlar ben ilk defa Arkadyum'a gelmiyorum. Birkaç kere gelmiştim. Hatta anaokulunda da gelmiştim.
Çok gelmiştim.
Ha geldim bayağı da, hatta anaokulunda geldim. Ama şu an 2'ye gidiyorum yani çok eski. 2014'te Arkadyum'a anaokulundayken geldim. Şu an 2'ye gidiyorum.
Evet.
Evet.
Girelim bakalım.
Anne çocuk telefonu gördü ya. Kız çocuk. Benim sandı.
Olabilir, olamaz.
Burada tencereler var. Annenizi buraya getirin ve aldırın. İsterseniz benim için kadın. Tamam. Anne ben montumu çıkarıyorum. 5, 10, 10. Anne.
Hemen çıkarmak zorunda değilsin. Ben tutuyorum.
Ha, tamam. Kulaklığım kalsın mı?
Sen bilirsin.
Kalsın.
Ha?
Kalsın.
Kalsın. Kalmasın mı?
Kalsın tamam. Montu al.
Kalmazsa verebilirsin kulaklığını.
Yok gerek yok, ben kulaklığı beğendim. Evet şu an oyuncakçı reyonuna gidiyoruz. Burada makaron. Rakamon dedim arkadaşlar. Rakamon ne ya? Burada ayı kulak. Arkadaşlar kitaplar gelmiş ama benim evde fazla kitap olduğu için almayacağım. Zaten deli gibi sıra var. Bir ünlüyle resim çektiriyor. İmza. Ha. Arkadaşlar bir ünlüyle imza alıyorlar.
Yani ben şimdi babamın hemen gelemem de.
İlla bakmamıza gerek var mı?
Almak istiyor musun?
Ne?
Kitap.
Yok. Bu çok ünlü birisinde alırım.
Masal Deliden Kardeş Masallar. İstersen al bir tane. Kitap aldın mı?
Almadım. Ne?
Evet, bir tane.
Evet.
Haberleşiriz. Evet.
Bu ne? Tamam.
İmzalatalım mı Azra?
Alır.
İmza bitti. Bitti mi?
Peki, teşekkür ederiz.
Hani imzalatmamıza gerek yok.
Evet. Güzel bir kitabın oldu ama.
Arkadaşlar bu arada yılbaşı az kaldığı için biraz süsleri asmışlar.
Evet.
Yılbaşı geliyor. Ama oha, yılbaşı ağacı asmışlar. Bakın kocaman. Gördün mü anne? Kocaman bir yılbaşı ağacı var.
Evet.
Anne bak burada.
Aa, gerçekten kocaman. Bizim ağacımız da var ama küçük.
Evet o kadar değil anne. Çok büyük.
Gel şu arkaya bakalım gel.
Anne.
Şunu değiştireceğiz.
Ha doğru. Ama ondan sonra oyuncak reyonuna gidelim.
Aman tanrım, sıraya bak.
Sonra yapalım. Arkadaşlar annem bana şuradan şöyle şeyler yaptı.
Bak kızlar da mağazan sen saldın da onu bir büyük bedenle değiştireceğim.
Bugün değişim işlemimiz yok maalesef hanımefendi.
Zaten kuyruğu görünce zaten.
Kapandı.
Tamam hadi gidelim.
Başka bir zaman hafta içi değiştirebilir miyiz?
Gel.
Beğendiğim bir şey varsa alabiliriz.
Yok.
Hala indirim varmış.
Yok anne.
Şu çocuk çoraplarından falan.
Yok anne.
Tamam, önce yukarı gidelim sonra bakarız.
Aynen. Kitabı.
Anladım ben senin derdini.
Oyuncak.
Değiştirme de yapmıyorlarmış.
Burada bir yer var. Ama ne bilmiyorum vallahi billah. Arkadaşlar Toy Shop'a gideceğiz. Çünkü sadece burada Toy Shop'ta oyuncakçı var. Ama yani bu kadar yılbaşı ağacı nasıl oluyor?
Kocaman bir yılbaşı ağacımız var.
Genellikle ben yılbaşı ağacını bu kadar görmedim.
Evet.
Sanırım bu 2015'te vardı.
2016'ya 2017'ye gireceğiz Azra.
Vallahi.
Evet, 2016 bitiyor.
Hı.
Biraz daha çıkalım.
Ama en güzeli 2016, bir de 2017. Mantıklı olanları söylüyorum.
Evet.
Hani 2017'ye geçeceğimizi bilmiyordum. Niye 2017'ye geçiyoruz? Toy Shop gördüm. Bir dakika anne, çekil bir. Shop. Toy Shop oyuncakçınız. Anne bir dakika.
Alayım mı kulaklarını?
İstersen al. Fark etmez. O ya kulağım rahatladı.
<laughs> Soğukta güzel olur bu.
Arkadaşlar bu kulaklık Penti'den aldık biz. Bu yani şey kulak, evet ama kulak ısıtıyor onu söyleyeyim.
Tavşan kulakları.
Ve şu an kulağım acayip ısındı.
Değil mi?
Ha. Toy Shop.
Soğuk havada çok iyi olur bunlar.
Hı hı. Ben kaşıyım. Geldik Toy Shop. Toy Shop, Toy Shop.
Şu bende. Şu var. Troll. Hı. Anne. Bak troll gitarı varmış.
<laughs> Ama senin var gitarın.
Hı. Burada yeni gelen bir cici kız var. Şu bende var. Bu yok. Bu bende var. Bu yok var. Bu yok. Hiç miniş geldi mi? Bir.
Minişler nerede ki?
Dur öbür reyona bakalım. Arkadaşlar miniş yoksa pony bakacağız. Orada var bir yer.
Var mı miniş?
Sorayım be.
Yok galiba miniş, bakalım.
Tamam sorayım. Abi miniş var mı miniş? Abi miniş var mı?
Minişin setleri var abicim sadece şu an.
Nerede ki?
Arkandaki ne abi? İçeride abilerim var.
Aa. Arkadaşlar demek ki miniş yokmuş, sadece seti varmış. Bulamadım.
Shopkins'ler. Ha şurada var büyük set var.
Aynen. Şöyle.
Ha, bir o var. Başka yok hiç miniş.
Hı. Bu ne? Ha, yılbaşı hediyesi. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu sahte poniler.
Ama o da Popstar pony'ymiş o.
Şu güzel, şu güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar
Başka da pony yok.
pony var da birkaç tane. Burada bebek Starling var. Burada Wings'ler var. Cici biciler. Biraz da trollere bakalım.
Troller nerede?
Troller. Ben bir yerde troll görmüştüm.
Troll eşyası var da troller yok.
Arkadaşlar ben ne alacağımı buldum.
Bundan var senin, hem de aynısından.
Kocamanı var. Anneannemler aldı.
Evet. Çok parayı aldılar hem de.
Fazla billah. Bir de yeni bir tane Barbie var.
Supergirl o. Barbie değil.
Güzelmiş. Burada eski moda Barbie'ler. Anne şunu alalım mı? Dur bakayım biraz.
Baba benim
Şu.
Evet, şimdi de böyle böyle çek.
Dandik çıkıyor Azra.
Ya anne lütfen. İstediğim gibi.
He.
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Yumuk yumuk çıkıyor bu.
Yapacaksın ya sonra.
Şu yukarıdakine ne dersin?
Hayır, öyle yapma.
Hayır, bunu alacağım.
Bunların hepsini bir araya getireceksin ondan sonra.
Baksın arkadaşım yanına. Mustafa Bey.
Bunu alalım.
Gel Lego'ya bir yardımcı olur musun?
Şunu beğenmedin mi? Bu da şey torba.
Ne?
İçerisinde küçük poşetler halinde.
Nasıl şeyler çıkıyor ki ya?
Parça onların kendi yok.
Yok anne, bunu almayalım. Bunu alalım. Çok tatlılar.
Baksın arkadaşım. Aynısından varsa başka bir tane versene abi.
Abi biz bir tane bundan alacağız. Kaç lira?
13 lira.
Neyse hadi.
Al bakalım. Flash yanıyor, şarjını bitirme.
Tamam. Plajlı değil. Bir dakika. Ben alayım önce.
Tamam. Evet, hadi al.
Zeka oyunları da varmış ama ben o kadar onları oynamam. Hani al.
Şifre alacağım buradan.
Hayır. Bir dakika arkadaşlar.
Harfler var. Bir de kitapçıya bakalım mı?
Tamam. Abi şunu açamadım. Açamıyorum. Bir de abi şunu açar mısın?